Milliyetçi Hareket Partisi Sivas İl Kadın Kolları tarafından parti binasında 8 Mart Dünya Kadınlar Günü ile ilgili basın açıklaması yapıldı. Toplantıya katılan Milliyetçi Hareket Partisi Sivas İl Başkanı Özkan Turan Navruz açıklamasında ilk olarak helikopter kazasında şehit olan komutanları rahmetle andı. Navruz açıklamasında kadınların önemine dikkat çekerek tarihimizde birçok başarılı işlerin altında kadınların imzalarının olduğunu vurguladı.
Hem 8 Mart'ı söyleyelim hem şehitlerimizi söyleyelim.
8 Mart Dünya Kadınlar Günü öncesi toplumumuzun yüreğine büyük bir acıyla yankılanan helikopter kazasından dolayı şehitlerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına da başsağlığı dileyerek başlıyorum. Bugünün anlam ve önemine binaen onları yetiştiren annelerin ellerinden öpüyorum ki Türk toplumuna ve Türk milletine böyle sayısız evlatlar yetiştiren tüm annelerin ellerinden öperim. Türk milleti zaten Türk kadınının omuzlar üzerinde yükselmektedir. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü dünyadaki diğer kadınlar için toplumlarında yer bulamayan, toplumlarında ikinci sınıf vatandaş muamelesi gören kadınlar için önemli bir gündür. Ancak Türk milletinin tarihten gelen örfüne, adetine, töresine baktığımız zaman biz hiçbir zaman için kadınımızı, kızlarımızı ikinci sınıf vatandaş olarak görmedik. Hakan'ın yanında yönetici, ordu komutanı, Cumhuriyet döneminde milis gücü komutanı, cepheye silah taşıyan, cephane taşıyan konvoyların komutanı, önder, lider, Halide Edip Adıvarlar, Sabiha Gökçenler gibi Türk kadınının hiçbir zaman için Türk toplumunda ikinci sınıf vatandaş olarak algılanmadığı bir toplumda yaşıyoruz.
Daha sonra konuşan İl Kadın Kolları Başkanı Seda Okur da Kadınlar Günü'nü kutlayarak tarihimizin her safhasında kadınların önemli görevler üstlendiğini dile getirdi.
Toplumun en temel taşı olan ailenin devamlılığını sağlayan, insanlara hayat boyu kullanacakları temel eğitimi vererek hem toplumsal hayata hem de kamusal alana katkıda bulunan kadınlardır. Dünyada artan insan hakları düşüncesi Türkiye'de de etkisini göstermiş, hatta dünyayı geride bırakarak hak ve hürriyetler noktasında daha hızlı bir ilerleme kaydetmiştir. Türk kadınının ülkenin kalkınması ve refahı için ortaya konulan mücadelenin baş aktörlerinden olması yadsınamaz bir gerçeğimizdir. Türk kadını dün olduğu gibi bugün de her ne yapıyorsa yapsın, beklenenden fazlasını icra edebilecek, üretebilecek kabiliyete, bilgiye, ferasete ve cesarete sahiptir.
Nitekim Türk kadını siyasal alan dahil olmak üzere her türden toplumsal rolü dünyadaki hemcinslerinden çağlar öncesinde dahi tatbik etmiş ve sonucunda da takdire şayan tarihe kazanılan başarılar sağlamıştır.